Merhaba arkadaşlar, Kimya Dersim YouTube kanalında yazılı senaryo çözümlerimize devam ediyoruz. 9. sınıflarla ilgili paylaşımda bulunmuştuk. Bu defa 11. sınıflarımız için paylaşımda bulunacağız. İnşallah sizler için yazılıda güzel sonuçlar almanıza vesile olur diyelim bu videolar. Bunlarla ilgili arkadaşlar tabii sorulara geçmeden önce sizlerden ricam, eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hatırlatmamızı da yapmak isterim. Hemen vakit kaybetmeden birinci sorumuza bakalım ve çözümlerimize başlayalım. Şimdi saf suda çözünebilen bir X gazına ait basınç ve sıcaklık değerleri tabloda verilmiştir. X gazının verilen basınç ve sıcaklık değerlerindeki çözünürlüğün ilişkisini büyükten küçüğe sıralayınız demiş. Burada arkadaşlar şu bilgiyi hatırlayın. Gazlar yüksek basınç düşük sıcaklıkta suda iyi çözünüyor. Dolayısıyla basıncımız, bakın basıncımız yüksek olacak. Sıcaklık ise düşük olacak ki çözünürlük yüksek olsun. Evet. Yüksek sıcaklık düşük, pardon düzeltiyorum. Yüksek basınç düşük sıcaklığı tercih edeceğiz. Burada dikkat edin, birinci maddede basıncımız yüksek, sıcaklığımız diğerlerine nispeten düşük. O yüzden en iyi çözünürlük birincide olur. Bir büyüktür diyelim. 2 ile 3'ü kıyasladığımız zaman sıcaklıklar aynı ama basıncı yüksek olduğu için 2'nin bunun çözünürlüğü daha yüksektir diyebiliriz. Yani 1 büyüktür, 2 büyüktür, 3 sıralamasını yazabilirsiniz. Tekrar hatırlatıyorum, basıncımız yüksek, sıcaklık düşük olacak ki çözünürlük yüksek olsun. Hemen geçelim ikinci soruya. Evet, bazı bileşiklerin standart şartlardaki oluşum ısısı değerleri tabloda verilmiştir diyor. Buna göre standart şartlarda gerçekleşen tepkimen entalpi değişimi yani delta H değeri kaç kilojüldür diye sorulmuş. Burada arkadaşlar şuradaki oluşum entalpilerini yerlerine yazacağız. Yalnız katsayılarla çarpmayı unutmayın. Hemen devamında arkadaşlar ürünler toplamından girenler toplamını çıkarıp delta H değerini hesaplayacağız. Burada artılara eksilere de dikkat etmekte fayda var. Şimdi arkadaşlar delta H diyelim eşittir. Ürünlerin toplamı eksi girenler diyeceğim ama şurada bir yazalım öncelikle. Karbondioksit eksi 400 olarak vermiş. 2 ile çarparsanız eksi 800 diyelim şuraya. Su kaç verilmiş? Eksi 250. 3 mol olduğu için 3 ile çarpacağız. Eksi 750. Burada arkadaşlar C2H6 dediğimiz etan molekülü ise 90 olarak verilmiş. Eksi 90'ı da hemen yazalım. Peki burada ne yapacaktık? Ürünleri toplayacağız. Bakın şu ikisinin toplamı kaç yapar? Eksi 1550 yapıyor değil mi? O zaman yazalım. Eksi 1550 eksi diyorum. Girenlerin entalpileri toplamı. Burada oksijen zaten sıfırdır. Element olduğu için tabloda o yüzden verilmiyor. Eksi 90'ı yazalım şuraya.
Zaten burası artı olur fakat burası eksi olduğu için farkı alacağız arkadaşlar. Kaç yapar? 1460 mı geliyor? Eşittir. Eksi 1460 sonucunu bulmuş oluyoruz. Evet, kilojül olarak yazalım. Bu sorumuzun cevabı da bu. Bir daha hatırlatıyorum. Oluşum entalpileri verildiği zaman ürünlerin toplamından girenleri çıkarıyoruz. Bağ enerjisiyle karıştırmayın. Eğer bağ enerjisi verilirse girenleri toplayıp ürünleri çıkarıyoruz. O şekilde hatırlatmamızı da yapmış olalım. Şimdi geçelim bir diğer sorumuza. Evet, kimyasal tepkimelerde hızla ilgili. Aynı şartlar altında gerçekleşen yukarıdaki tepkimelerin hızlarını karşılaştırınız demiş. Burada hemen hatırlatmamı yapıyorum arkadaşlar. Zıt yüklü iyonların yer aldığı tepkimeler en hızlıydı. Sonra yüklü tepkimeler yüksüzlere göre daha hızlıydı. Yüksüzleri de kendi içerisinde kopan ve oluşan bağ sayısı hangisinde daha az ise o daha hızlıdır şeklinde sınıflandırabiliriz. Peki dikkat edin şimdi 3. tepkimede zıt yüklü iyonlar var değil mi? Bu çekim kuvvetinden dolayı çok hızlı bir şekilde tepkime gerçekleşir diyoruz. O yüzden 3 en hızlı olur. Evet, 3 büyüktür diyelim. Hatta açıklamasında yazalım. Zıt yüklü iyonlardan dolayı iyonlar var. Şu ikisini kıyaslarken de tepkimelerde gerçekleşen olayın ne olduğunu bilmek tabii ki size avantaj sağlar ama onu bilmeseniz de arkadaşlar kopan ve oluşan bağ sayısını kıyaslayın. Mesela böyle baktığım zaman şu daha sade bir tepkime değil mi? Yani N2. Burada azotla azot arasında bağ var. Burada da oksijenler arasında bağ var. Onlar kopacak, sonra birleşecek. Ama üsttekinde 4 mol su var arkadaşlar. Oksijen ve hidrojenler arasındaki bağ sayısı artı 4 ile çarpmanız gerekiyor. 3 mol demir var. Bunların bir araya gelmesi biraz zaman alacaktır. O yüzden 2 1'e göre daha hızlıdır diyebiliriz. Şöyle 2 büyüktür 1 şeklinde cevabımızı verebiliriz. Bir de arkadaşlar dediğim gibi tepkimede olan olayı da bilmeniz avantaj sağlar. Burada azot gazının yanma tepkimesi değil mi? Ama üstte de baktığımız zaman demir metali suyun içerisinde bakın pas oluşturmuş. Yani bir paslanma olayından bahsetmiş. Malumunuz paslanma çok da hızlı olan gerçekleşen bir olay değil. O yüzden cevabımız dediğim gibi 3, 2, 1 şeklinde sınıflandırılabilir. Evet, gelelim dördüncü soruya. Yine tepkimelerde hızla ilgili bir soru. Şimdi burada 4 tane kabımız var arkadaşlar. Tabii içerisinde magnezyum atılmış. Kimisi parça halinde, kimisi toz halinde. Bu dikkatimizi çekecek bir defa. Sonra derişimler bakın şu üçünde aynı iken bunun derişimi yüksek. Sonra sıcaklıklara baktığımız zaman birincinin sıcaklığı düşük. Sonraki 3 tane sıcaklığı aynı şeklinde. Tabii tepkimede yer alan maddelerin türleri aynı. Burada şuna dikkat edeceğiz. Sıcaklık artarsa hız artar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bakın sıcaklığı yüksek olan hızı daha fazladır. Bu bir. İkincisi temas yüzeyi büyük olanın, yani toz halindeyse bir madde tepkime daha hızlı oluyor. Toz şeker, küp şeker fiziksel olayını anlayabilirsiniz. Oradan daha iyi bir çıkarım yapabilirsiniz. Küp şeker yavaş çözünüyor değil mi? Toz şeker daha hızlı çözünüyor. Temas yüzeyi fazla olduğu için. Tabii kimyasal tepkimelerde de temas yüzeyi önemli. Toz halindeyse madde çok daha hızlı tepkime verir diyoruz. Bununla beraber derişim, yani birim hacimdeki madde miktarı Bu da önemli bizim için. Burada 2 molar, burada 1 molar. Yani derişim de hızı artıran bir faktör. Peki şöyle bu saydığım özelliklere baktığımız zaman dördüncü kapta bakın hem derişim yüksek, hem toz halinde hem de sıcaklık yüksek değil mi? En azından birinciye göre kıyaslıyorum. O zaman 4 en hızlıdır diyebilir miyim? Şimdi diyebilirsin hocam 1 ile kıyasladığınız bu oldu ama diğerleriyle fark ne? Bakın diğerleriyle derişim farkı var bir defa. Aynı zamanda 2 ile kıyasladığım zaman bir de toz halinde. O yüzden 4 en hızlıdır yorumunu rahatlıkla yapabiliriz. Hemen 4 büyüktür diyelim. Sonrasında 3 ile 2'yi bir kıyaslayalım. Bakın dikkat edin, sıcaklık aynı ama bu toz halinde, derişimler aynı. Toz halinde olması bunun daha hızlı gerçekleşeceği anlamına gelir. O zaman 3 diyorum. Devamında 2 ile 1'i kıyasladığımız zaman molariteler eşit. İkisi de parça halinde ama bunun sıcaklığı yüksek. Sıcaklık artınca hız artıyordu. O yüzden 2 o da büyüktür. 1 sıralamasını yazabilirsiniz. 4, 3, 2, 1 şeklinde cevabınızı vermeniz mümkün. Evet, geçelim bir diğer sorumuza. Hemen bakalım ne gelecek. Denge ile ilgili bir soru geldi. Şimdi tepkime dengedeyken diyor. Bir tepkimemiz var. Denge tepkimesi. İşlemleri ayrı ayrı uygulandığında tam 5 tane işlem vermiş. Tepkime hangi yöne kayar? Madde derişimleri ve denge sabiti değerleri nasıl değişir belirleyiniz demiş. Şimdi arkadaşlar gözünüzde bir canlandırma yapalım. Şöyle bir kabımız olsun. Bu kabın içerisinde bakın bir çözelti var değil mi? HCl suda diyor. Aynı zamanda katı mevcut. Böyle bir miktar katımız da olsun dipte. Tamam. Gaz çıkışı falan oluyormuş. Hidrojen gazı oluşuyor. Bununla beraber tepkime gerçekleşirken ısı veriyor. Egzotermik bir tepkime. Şurada da HCl var demiştik. Bir de XCl2 suda. Yani X artı ve Cl eksiler var suyun içerisinde. Peki şimdi bakalım, diyor ki A maddesinde sabit sıcaklıkta X katısı eklemek. Şimdi böyle bir düzeneye siz X katısı eklediğiniz zaman zaten dipte ne var? X katısı var. X katısı eklediğiniz arkadaşlar, eklediğiniz katı sadece katının üstünde birikir. Herhangi bir şekilde tepkimeye etki etmez. Bakın dipteki katının aynısından eklediğiniz zaman, hani somut bir örnek verecek olursak, çayın içerisinde bir miktar şeker var dipte. Üzerine biraz daha şeker attınız. O çözülmez arkadaşlar. Doymuşsa, ki bu denge tepkimelerinde doymuş oluyor. Dengede demiş çünkü. O zaman direkt dibe çökecektir. Sadece X katı miktarı artar diyeceğiz. Bakın sadece şuraya yazabiliriz. Sadece X katı miktarı artar. Tabi diyebilirsiniz hocam sonuçta ısı falan var ama burada bakın sabit sıcaklıkta ifadeleri geçiyor ya, bu ifadeler önemli arkadaşlar. Burada kısıtlama yapmış. Yani sıcaklığın değişmediğini varsayacaksınız diyor.
B'ye bakalım. Sabit sıcaklıkta su eklemek. Şimdi su eklediğimiz zaman ne olur? Bir defa şu HCl'nin derişimi azalır. XCl2'nin derişimi azalır. H2'nin derişimi azalır. Sonuçta bunların hepsinin derişimi bir miktar azalmış oldu. Fakat genel itibariyle burada şunu diyebiliriz. Su eklediğimiz zaman denge bir miktar sağa kayacaktır. Bu yorumu yapmamız mümkün. Denge sabiti değişmez arkadaşlar. Bakın şöyle söyleyeyim. Hepsinin derişiminde bir miktar azalma olur. Tabii sonrasında bir miktar şunlarda çok az da olsa bir artış olacak ama ilk azaldıklarına kıyasla artışları az olur. Yani sonuç olarak ne olur ben söyleyeyim size. Çok az artış, daha fazla azalış olur. Yani sonuçta azalmış olur. Bu da azalır. Denge sabiti ürünler bölü girenler ya. Ürünler azaldı, girenler azaldı. Değişen bir şey olmaz. Yani denge sabiti sabit kalır. Aslında zor bir tepkime, yorumlanması zor bir tepkime seçilmiş. Onu başta belirteyim. Çok daha sade tepkimeler var. Şimdi sabit sıcaklıkta su eklersek ne dedik biz burada? Derişimler, buradaki maddelerin derişimleri azalır. Tabii X katısı biliyorsunuz, derişim ifadesini orada kullanmayacağız. Derişimler azalır diyeceğiz. Azalır. Şu üç madde için söylüyorum. Denge sabiti de değişmez diyeceğiz arkadaşlar. Şunun için KC değişmez. Tamam. Geldik C'ye. Sabit sıcaklıkta hidrojen gazı eklemek. Şimdi hidrojen gazı ekleyelim arkadaşlar. Renk değiştirelim şurada. Ekledik. Aniden ne oldu? Arttı. Denge nereye kaydı? Onu azaltacak yönde. Le Chatelier prensibini hatırlayın. Dışarıdan bir etki yapıldığında sistem tekrar dengeye ulaşmak için yapılan etkiye ters yönde hareket eder diyor. Biz hidrojeni arttırdığımıza göre sistem hidrojen miktarını azaltmak için girenler yönüne kayacak. Bunu unutmayın. O yüzden denge girenlere kayarken hidrojen klorür derişimi bir miktar artar. XCl2 ise azalır diyeceğiz. Bunları not edersiniz arkadaşlar. Bu videoyu tekrardan geriye sarıp ağzımdan çıkan cümleleri not edebilirsiniz. Ben çok karışık olmasın diye yazmayacağım. Bakın bir daha söylüyorum. Hidrojen gazı eklenince derişimi artar. Sonra denge girenlere taraf kayar. XCl2 azalırken HCl azalır. Tabi denge girenlere kayarken hidrojen miktarı bir miktar azalır ama artış miktarına göre daha az azalacağı için yine artmış olur. Bu yorumu yapın. Sonrasında denge sabiti sabit sıcaklık dediği için yine değişmez diyeceğiz. Yani değişen bir şey olmayacak o bakımdan. Şimdi gelelim D şıkkına. Sabit sıcaklıkta sodyum hidroksit eklemek. Şimdi baktığınız zaman ne alaka diyeceksiniz. Hiçbir şey etkilemiyor gibi görünür ama bu nedir arkadaşlar? Bir asit. Bu nedir peki? Bu da baz. Baz asitle tepkime verdiği için HCl'yi ne yapacaktır? Azaltacaktır. Azalınca Le Chatelier prensibine göre denge yine girenlere taraf kayacak. Çünkü biz bunu azaltınca sistem bunu arttırmaya çalışacak. O yüzden hidrojen klorür derişimi ne olur?
Bir miktar artar ama yine azalmış olur diyeceğiz. Çünkü azalma miktarı sonradan gelen artış miktarına kıyasla daha baskındır. XCl2 azalır, H2 azalır. Denge girenler tarafına kaydığı için. Fakat sıcaklık sabit olduğu için denge sabiti yine değişmez diyeceğiz. Bakın denge sabiti sabit sıcaklıkta denildiği için A, B, C, D'de sabit arkadaşlar. Sıcaklığı artırmak. Burada bakın sıcaklık değişiyor. Egzotermik bir tepkime. Ben sıcaklığı artırırsam sistem sıcaklığı azaltmak için ısının olmadığı tarafa, yine girenler tarafına kayar. Bu durumda hidrojen klorun derişimi artar. Hidrojen miktarı ve XCl2 miktarı ve derişimleri azalır yorumunu yapabilirsiniz. Tabii ki bu defa denge sabiti değişir diyeceğiz. Çünkü sıcaklık değişti. Denge girenlere taraf kaydığı için ürünlerin derişimleri azaldı, girenler arttı değil mi? O zaman ürünler bölü girenler de azalmış olur. Denge sabiti küçülür arkadaşlar. KC değeri şuraya not düşelim. KC küçülür. Değer olarak. Evet, bunu da düşünebilirsiniz. Evet, zor bir soru. Onu söyleyeyim, yorum kısmı bayağı bir zorlayıcı bir soru. Geçelim hemen 6. soruya. 6. sorumuz nerede? Aşağıdaymış, pardon. Şimdi 0.4 molar 200 mililitre hidrojen klorür çözeltisi ile 0.1 molar 300 mililitre sodyum hidroksit çözeltisi oda koşullarında karıştırılıyor. Karışım pH değeri kaç olur? Bir nötrleşme sorusu arkadaşlar. Nötrleşmede hatırlayın, bir tam nötrleşme vardı, bir de kısmi nötrleşme vardı. Eğer asit miktarıyla, yani mol sayısı ile bazın mol sayısı tesir değerlikleriyle beraber eşitse biz orada tam nötrleşme olur diyorduk. Fakat burada dikkat ederseniz miktarlar farklı çıkacak. 0,4 ile 0,2'yi çarpın 0,08 mol. Bakın 0,08 mol neyimiz var? HCl var değil mi? İkisini çarptım. Burası 0,2 litredir. Çarpınca 0,08 mol HCl. Benzer şekilde bazımızı çarpalım. O da 0,03 mol geliyor. Bu kim? NaOH. Asidin mol sayısından bazın mol sayısını çıkaralım. Çıkardığımız zaman 0,05 mol yapar. Ve bu mol sayısını arkadaşlar artan asittir bu. H artıdır. Bunu toplam hacme böldüğümüz zaman derişimi buluruz. Artan asidin derişimini buluruz. Toplam hacmimiz 500 mililitre yapıyor. O zaman hemen şöyle diyelim. MH artı eşittir 0,05 bölü 0,5 mi diyeceğim? 500 mililitre olduğu için evet bunu diyeceğim. MH artı eşittir 0,1 molar yapar. Yani 10 üzeri eksi 1 yapıyor. pH eşittir eksi logaritma H artı demekti.
Ben şu 10 üzeri eksi 1'i buraya yazarsam o zaman pH eşittir eksi logaritma 10 üzeri eksi 1'den o da 1 olarak bulunur. Evet, pH değerimiz kaç oluyormuş arkadaşlar? 1 oluyormuş. Şimdi bazıları diyebilir hocam biz böyle çözmemiştik. Nasıl çözmüştük arkadaşlar? Genelde denklem kullanıyoruz değil mi? Aslında o eşitliği ben direkt şurada hesapladığım için yazdım. Şöyle yapacaksınız. M asit çarpı V asit çarpı tesir değeri eşittir M baz çarpı V baz çarpı tesir değeri. Bu tam nötrleşmedeydi. Bir de kısmi nötrleşme vardı. Bu soruda biz bunu uygulamıyoruz değil mi? Bu tam nötrleşme. Bakın tam nötrleşme. Bu soru için bazımızdan pardon asitten, asit daha fazla olduğu için bazı çıkarmamız gerekiyor. O zaman nasıl yazarız? M H artı, bu artan için söylüyorum, çarpı toplam hacim eşittir M asit çarpı V asit çarpı tesir değeri eksi M baz çarpı V baz çarpı tesir değeri. Tesir değerlerini zaten yazmanıza gerek yok. 1'e 1 olduğundan dolayı. Asidin derişimi burada 0,4, hacmi 0,2, bazın derişimi 0,1, hacmi 0,3. Sonra buradaki farkı alıp bakın dikkat edin, toplam hacme böldüğünüz zaman asidin molaritesini buluyorsunuz. Biz burada kaç bulduk? 0,1. pH'ını alıyorsunuz. O da 1 olarak karşımıza çıkıyor. Geçelim şimdi bir diğer sorumuza. Kaçıncı soru geliyor? 7. soru geliyor arkadaşlar. Evet, geldi. Eşit derişimli HX, HY ve HZ ile hazırlanan çözelti 25 derecedeki pH değerlerini kıyaslayınız demiş. Şimdi arkadaşlar Ka değerleri verilmiş değil mi? Biz HX'i iyonlaştırırken hani bir tane örnek olarak yazıyorum bunu. Ka değeri varsa zayıf asittir. H artı artı X eksi şeklinde yazıyoruz. Eşit derişimli dedi, ben hepsini 1 molar kabul etsem, buraya 1 molar desem. Şuraya da A'ya A desem A kare eşittir 10 üzeri eksi 10'dan 10 üzeri eksi 10'dan A eşittir kaç yapar? 10 üzeri eksi 5 yapar. Doğru mu? Bunu aynı şekilde HY için yaparsak A kare eşittir 5 çarpı 10 üzeri eksi 8 dersiniz. Tabii 5 çarpı olduğu için direkt sonucu bulmak, karekökünü almak kolay olmayacak. Ama biz şöyle yapalım. Sonuçta 10 üzeri eksi 10 ile 10 üzeri eksi 8'i kıyasladığınız zaman bu değer bundan büyük, doğru mu? Yani bu bundan büyük. O zaman şunu anlarız. Buradaki A değeri daha büyük çıkacak. Bu A değeri daha büyük çıkıyorsa pH'ımız o zaman daha asidik olmaz mı? Yani çünkü biz H artının derişimini bulmuş oluyoruz. Bakın H artının derişimi daha büyük çıktığına göre mesela burada kaç çıksın? Diyelim ki atıyorum 10 üzeri eksi 4 çıktı. Burada kaç çıktı? 10 üzeri eksi 5 çıktı. Burada pH 4 çıkacak. Burada 5 çıkacak. Bu da daha kuvvetli bir asit. Onu anlatmaya çalışıyorum. Böyle yaklaşık değerli olarak yazabilirsiniz. Hani 5'in karekökünü alıp karekök 5 falan filan yazmak biraz kafa karıştırabilir. O yüzden şunun Bundan daha küçük olduğunu bilin yeter arkadaşlar. Bu daha küçükse o zaman H artı derişimi de küçüktür. H artı küçükse zayıf, daha zayıf bir asittir. Bu daha kuvvetlidir. Bir buna bakın arkadaşlar. Bu da bundan küçük. O zaman en zayıf olan HZ olacak. Bu durumda en zayıf olan HZ. Kuvvetlerini kıyaslıyorum. Bakın HY büyüktür dedim. HX o da büyüktür HZ. En zayıfı HZ. Peki asidin kuvveti arttıkça pH ne oluyor? Küçülüyor değil mi? Bu kuvvet. Neyin kuvveti? Asitlik kuvveti. Şuraya yazalım daha net olsun. Asitlik kuvvetleri böyle. Peki bunların bir de pH'larını kıyaslarsak ne olur? O zaman HZ'nin pH'ı daha büyük olur değil mi? Zayıf asidin pH'ı daha büyük oluyor. O zaman pH sıralaması HZ büyüktür. HX o da büyüktür. HY şeklinde yazabilirsiniz. İki kavramı birbirine karıştırmayın. Asitlik kuvveti arttıkça sıfıra yaklaşıyor. O yüzden pH'ı büyük olan zayıf olandır. O yüzden sıralamayı tekrardan düzenleme ihtiyacı duydum. Geldik arkadaşlar bir diğer sorumuza. Bu 8. soru sonuncu soru mu? Yok. 9. sorumuz da gelecek. Bakalım ne istiyor bizden? Aşağıda verilen tepkimelerde konjüge asit baz çiftlerini belirleyiniz demiş. Konjüge asit baz çiftleri neydi arkadaşlar? Aralarında bir hidrojen fark olacak. Hani birine asit birine baz şeklinde sınıflandırma yapıyorduk değil mi? Burada H artı iyonunu veren dikkat edin. H2CO3. Bronsted-Lowry asit baz tanımında ne diyorduk? H artı iyonunu veren asittir. H artıyı alan bazdır. Bu H artıyı verip bu da aldığı için bakın aldığını ispatlayayım size. H3 olmuş değil mi? Burası H2 iken H3 olmuş. Dolayısıyla buna ne diyeceğiz? Baz diyeceğiz. Burası asit, burası baz. Bu durumda bu baz, bu da asit oldu. O zaman konjüge çiftler hangisidir? Şu asitle baz, bir de şu olsun. Ben direkt denklem üzerinde göstereceğim. Siz yan yana da yazabilirsiniz. Yani H2CO3 ile HCO3 eksi H2O ile H3O artı birbirinin konjüge asit baz çiftidir diyebilirsiniz. Aralarında bir hidrojen fark olması gerektiğini unutmayın arkadaşlar. Bakın bununla bunun arasında bir hidrojen fark var. Bununla bunun arasında bir hidrojen fark var. Hidrojen sayısı fazla olan asittir. Unutmayın. Eksik olan da bazdır. Benzer şekilde buraya bakıyorum. Bakın H artıyı veren bu olmuş. Neden? CO3 eksi 2 olmuş. Burada halbuki HCO3 eksiydi. Bu H artıyı verdiği için asit. Bu da bazımız yine. Geldik buraya. Şu baz olmuş. Bu da asit olur diyebilirsiniz. Yine şöyle eşleştirelim. Şu ikisi ve şu ikisi birbirinin konjüge asit baz çiftidir diyebiliriz. Ve geldik 9. soruya arkadaşlar. 25 santigrat derecede 100 mililitre suya eşit molde çeşitli tuzlar ekleniyormuş. Çözeltilen pH değerleri ilişkisi nasıldır? Şimdi burada tuzlarda şuna dikkat edin. Bazı tuzlar nötrdür. Bazıları asidiktir, bazıları baziktir. Peki ne zaman nötr? Asit ve bazımız kuvvetliyse tuz oluşurken bu nötr tuz oluşturur arkadaşlar. Eğer asidimiz kuvvetli, bazımız zayıfsa asidik tuz, bazımız kuvvetli, asidimiz zayıfsa bu defa bazik tuz oluşur yorumu yapacaksınız. Sodyum bromürde hangi bazımız kullanılmış? Sodyum hidroksit kullanılmış. Burada da hidrojen bromür. Bakın ikisi de kuvvetli olduğu için nötr tuz oluşuyor.
Burada potasyum hidroksit var. Kuvvetli bir baz. Bir de karbonik asit var. Bu zayıf bir asittir. Hatta altta bakın bilgisi verilmiş. Buradan anlamanızı istiyor. Kuvvetli baz, zayıf asit. O zaman ne olur? Bazik tuz oluşur. Şuraya baktığımız zaman amonyak ile, amonyak nereden aklıma geliyor? NH4'ten geliyor. Bakın şurada da zayıf olduğunu söylemiş. Zayıf bir baz. Şu da sülfürik asitten gelir arkadaşlar. H2SO4'ten gelmiş. Asidimiz kuvvetli, bazımız zayıf. Bu da asidik tuz. Asidik tuz yorumu yapabilirsiniz. Peki pH değeri ilişkisi nasıldır diye sorulmuş. Burada pH değeri tabii ki en büyük olan bazik olandır. 2 büyüktür diyeceksiniz. 2 büyüktür. 1'den, çünkü nötr tuzun pH'i 7'dir. Asidik olanın da pH'i 7'den küçüktür. O yüzden o da büyüktür. 3 şeklinde sıralama yapmamız mümkün. Evet, bu videomuzda burada tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Zaten 9 tane sorudan oluşuyormuş. İnşallah sizler için faydalı olmuştur diyelim. Tekrardan hatırlatmamı yapmak istiyorum arkadaşlar. Videoyu gerçekten faydalı bulduysanız beğen butonunu tıklayarak da kanalımıza destek olmayı unutmayın. İnşallah sizler için hem yazılı sürecinde hem sınavlara hazırlık sürecinde bu tarz videolar sürekli olarak gelmeye devam edecek. Sizler de dediğim gibi kanalımıza sürekli olarak destek olun. Bu videolardan ücretsiz bir şekilde faydalanmaya devam edin diyelim. Bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Yeni videolar paylaştığım zaman hemen telefonunuza mesajlar ulaşsın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.